Merhabalar arkadaşlar. İkinci ünitenin son konusu olan biyoteknoloji konusuyla birlikteyiz arkadaşlar. En son konumuz yine önemli bir konumuz. Çok vakit kaybetmeden arkadaşlar konumuza başlayalım. Şimdi biyoteknoloji nedir? Şimdi ilk öncelikle arkadaşlar biyoteknolojinin tanımıyla başlayalım. Şimdi biyoteknoloji arkadaşlar insan ve çevre sağlığını olumsuz etkilemeyecek yöntemler ile, yani insanlığın hizmetine sunulacak, insanlığı arkadaşlar olumsuz etkilemeyecek olan yöntemler ile bilim ve mühendislik kanunlarına dayanarak bitki, hayvan arkadaşlar, mikroorganizmaların, insanların arkadaşlar tamamının veya bir parçasının ürün ve arkadaşlar hizmet üretmek için kullanılmasını sağlayan bilim dalına biz ne adını veriyoruz? Biyoteknoloji adını veriyoruz arkadaşlar. Ve biyoteknolojiyi arkadaşlar farklı boyutlarıyla inceleyeceğiz. Şimdi ilk öncelikle biyoteknolojinin arkadaşlar uygulama alanları neler? Bir bakalım. Şimdi birincisi arkadaşlar sağlık alanında, gıda alanında, tarım alanında ve çevre alanında başlıklara ayırdım ben burada arkadaşlar biyoteknoloji uygulama alanlarını. Şimdi baktığımız zaman sağlık alanında arkadaşlar birçok alanda biyoteknolojinin arkadaşlar çok önemli olduğunu görebiliriz. Mesela arkadaşlar kullanmış olduğumuz ilaçlarımız, kullanmış olduğumuz arkadaşlar antibiyotikler, aşılar, serumlar arkadaşlar, kullanmış olduğumuz neler? Vitamin tabletleri arkadaşlar, hormonların üretiminde biyoteknoloji nedir? Önemlidir arkadaşlar. Üretimini ne yapmaktadır? Sağlamaktadır. Şimdi gıda alanına baktığımız zaman besin değeri arkadaşlar yüksek olan ürünlerin üretilmesinde, sonra raf ömrü mesela arkadaşlar uzun besin gıdalarının ne yapılmasında arkadaşlar üretilmesinde yine biyoteknoloji nedir arkadaşlar? Etkilidir. Şimdi tarım alanına baktığımız zaman arkadaşlar verimi yüksek olan bitkilerin üretilmesi, mesela böceklere dayanıklı olan arkadaşlar bitki türlerinin geliştirilmesi, kaliteli tohuma sahip olan bitki türlerinin arkadaşlar ne yapılması, geliştirilmesi ya da mesela arkadaşlar ömrü daha uzun olan bitki türlerinin mesela raf ömrü daha uzun olan bitki sebze türlerinin yetiştirilmesi yine ne alanında bulunmaktadır? Biyoteknoloji alanında bulunmaktadır. Hayvancılıkta da yine aynı şekilde arkadaşlar. Hayvancılığa baktığımız zaman da mesela et süt verimi yüksek olan arkadaşlar hayvanların mesela üretilmesi, mesela koyunlarda yün değeri yüksek koyunların üretilmesi gibi arkadaşlar alanlarda biyoteknoloji nedir? Etkilidir. Yine toprağın arkadaşlar verimini artırmada, daha fazla ürün alınmasında biyoteknoloji uygulamalarının önemli olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve çevre olarak baktığımız zaman arıtmada, enerji üretiminde, hatta ve hatta arkadaşlar suyun mesela arıtımında bakteriler, bazı arkadaşlar bakteriler sayesinde Mesela diyelim ki bir denize dökülen petrol ne yapılabilecek? Temizlenebilecek arkadaşlar. Bu da yine kimin alanına girmiş oluyor? Biyoteknolojinin uygulama alanına girmiş oluyor. Yani hayatımızdaki birçok arkadaşlar kalemde biyoteknolojinin uygulama alanlarını ne yapabiliriz? Görebiliriz arkadaşlar. Biyoteknolojiyle arkadaşlar ilgili bilim dallarımız, meslek dallarımız var. Onlara bir bakalım arkadaşlar. Hangi meslek dalları özellikle? Mesela bunlar bazen sorularda gelebiliyor. Mesela arkadaşlar kimya mühendisliği, biyoteknolojiyle birlikte. Sonra arkadaşlar genetik mühendisliği çok önemli. Zaten iç içe arkadaşlar biyoteknoloji ve genetik mühendisliği. Kimya, biyokimya, arkadaşlar biyoloji, bunların hepsi biyoteknoloji alanında arkadaşlar çalışan meslek gruplarına ne yapılabilir? Örnek olarak verilebilir. Bunları ne yapabiliriz? Çoğaltabiliriz de. Ben en fazla karşımıza çıkacak olanları yazdım. Şimdi biyoteknolojinin arkadaşlar fayda ve zararlarını teker teker bir bakalım. Biyoteknoloji arkadaşlar bir kere çevrenin temizliğinde nedir? Önemlidir arkadaşlar. Önce faydalarını teker teker inceleyelim. Biraz önce de söylediğim gibi arıtmada, enerji üretiminde arkadaşlar bizim için nedir? Önemlidir. Arkadaşlar tarımda çok kaliteli ürün üretimini ne yapabiliriz? Sağlayabiliriz arkadaşlar. Daha fazla ürün veren bitkiler ne yapabiliriz? Elde edebiliriz arkadaşlar. Sonra baktığımız zaman arkadaşlar kimyasal ilaç ve gübre kullanımını biyoteknoloji sayesinde ne yapabiliriz? Azaltabiliriz. Et, süt verimi yüksek olan hayvanların üretimini ne yapabiliriz arkadaşlar? Sağlayabiliriz. Sonra tıp arkadaşlar, tıp bölümüne baktığımız zaman tıpta ilaç, aşı, antibiyotik, hormon üretiminde arkadaşlar yine biyoteknoloji nedir? Çok çok önemlidir arkadaşlar. Sonra bulaşıcı ve kalıtsal hastalıkların mesela erken teşhis edilmesi, uygun tedavi yöntemlerinin ne yapılması arkadaşlar, belirlenmesi ve bunlar için gerekli olan arkadaşlar genetik ürünlerin üretiminde yine biyoteknoloji nedir arkadaşlar? Önemlidir diye söyleyebiliriz. Ama bunun yanında bazı neleri de var, zararları da var arkadaşlar. Mesela ekolojik arkadaşlar dengenin bozulmasına ne yapabilir? Neden olabilir arkadaşlar. Sonra biyoçeşitliliği olumsuz olarak ne yapabilir? Etkileyebilir. GDO'lu besinler arkadaşlar canlılarda, insanlar mesela insanlarda özellikle alerjik reaksiyonlara ne yapabilir? Sebep olabilir. Çevrede beklenmeyen etkiler ne yapabilir arkadaşlar? Oluşabilir. Sosyoekonomik denge ne yapılabilir arkadaşlar? Bozulabilir ve biyolojik silahlar üretilebilir arkadaşlar. Bunlar da biyoteknolojinin zararları arasında ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Buraya yazdığım fayda ve zararlar benim sorularda en fazla arkadaşlar karşımıza gelen fayda ve zararlar. Şimdi genetik mühendisliğine bir bakalım arkadaşlar. Şimdi genetik mühendisliğine baktığımız zaman da şimdi arkadaşlar şimdi Biyoteknoloji ürün üretiminde daha çok arkadaşlar, genetik mühendisliği ise daha çok araştırma kısmında. Yani DNA'yı oluşturan, canlıların sahip olduğu kalıtsal özelliklerin aktarılmasını sağlayan genler, genleri oluşturan nükleotitlerin dizilimi hakkında araştırmalar yapan, elde ettiği araştırma sonuçlarına göre arkadaşlar canlıların kalıtsal özelliklerini değiştirerek onlara farklı özellikler kazandırmaya çalışan bilim dalına biz ne adını veriyoruz? Genetik mühendisliği adını veriyoruz arkadaşlar. Ve genetik mühendisliğinin de yine birçok uygulama alanı ne yapmaktadır? Bulunmaktadır. Bunlara bir bakalım. Mesela arkadaşlar birincisi gen aktarımı. Yani olumlu bir özelliğe etki eden genler arkadaşlar bir canlıdan başka bir canlının DNA'sına ne yapılabilir? Aktarılabilir. Mesela soğuğa dayanıklılık geni arkadaşlar bir canlıdan başka bir canlıya aktarılarak arkadaşlar soğuğa dayanıklı hale ne yapılabilir? Getirilebilir. Mesela bir çilek bitkisine. Sonra gen tedavisi. Yani zararlı olan genler etkisiz hale getirilebilir. Ya da arkadaşlar tedavi edici genler DNA'ya aktarılarak arkadaşlar sağlık problemlerinin önüne geçilebilir arkadaşlar. Yine neyin alanında bulunmakta? Genetik mühendisliğinin uygulama alanı içerisinde arkadaşlar bulunmakta. Şimdi gen aşılama, hastalık giderici arkadaşlar DNA parçasını içeren virüsün canlıya enjekte edilmesiyle sağlık problemleri ne yapılabilir? Çözülebilir. Mesela arkadaşlar kanserin ilerlemesini engellemek için gen aşısı yapılması, buna örnek olarak ne yapabiliriz? Verebiliriz. Şimdi türlerin ıslahı arkadaşlar önemli. Türlerin ıslahı dediğimiz zaman da gen aktarımı yoluyla bitki ve hayvanların daha verimli hale getirilmesi. Yani bir bitki ve bir hayvanı daha verimli hale getirebilmek için yapılan çalışmaların hepsine birden biz ne diyoruz? Türlerin ıslahı diyoruz. Mesela raf ömrü uzun işte domatesin elde edilmesi. Böceklere karşı dirençli arkadaşlar bitkilerin yetiştirilmesi ya da kuraklığa ya da soğuğa dayanıklı mesela bitkilerin elde edilmesi türlerin ıslahı içerisinde ne yapabiliriz? Sayabiliriz arkadaşlar. Diğer bir özelliğimiz bizim uygulama alanımız DNA parmak izi. Mesela DNA'larımızda yer alan arkadaşlar baz dizilimi normalde hepimizde nedir? Farklı. Yani birbirimizle aynı değil. Belirli tekniklerle bu dizilim arkadaşlar tıpkı mürekkebi batırılmış parmak izi gibi çıkartılabiliyor. Buna da biz ne adını veriyoruz? DNA parmak izi adını veriyoruz. Yani DNA parmak izi kimin uygulama alanında bulunmaktadır? Genetik mühendislerinin uygulama alanlarında ne yapmaktadır? Bulunmaktadır. Diğer bir özelliğimiz de bizim yapay seçilim arkadaşlar. Bu önemli. Sorularda karşımıza çıkabiliyor yapay seçilim. İnsanlar tarafından yapılan arkadaşlar tarımda ve hayvancılıkta daha kaliteli ürün elde etmek amacıyla bir canlıya istediğimiz özelliği kazandırmak için yapmış olduğumuz çalışmaların tümüne birden biz ne adını veriyoruz? Yapay seçilim adını veriyoruz.
Mesela iri taneli mısır veren bitkinin tohumları seçilip bir sonraki dönemde o tohumların mesela kullanılarak daha iri taneli mısır elde edilmesi. Ya da çok süt veren bir inekle güçlü bir tosun çiftleştirilmesi sonucunda hem çok güçlü hem de çok süt veren mesela arkadaşlar ineklerin elde edilmesi. Bunlar nedir arkadaşlar? Yapay seçilime örnektir diye söyleyebiliriz. Burada yapay seçilim arkadaşlar doğal seçilimle kesinlikle karıştırmayalım. Doğal seçilim neydi? Güçlü olanın ayakta kalması, zayıf olanın yok olup gitmesiydi. Ama yapay seçilim dediğimiz zaman istediğimiz özellikle daha güçlü arkadaşlar tarımda ve hayvancılıkta kaliteyi artırmak için daha güçlü arkadaşlar canlı elde etmek için yaptığımız çalışmalar diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, en çok sorularda yine karşımıza gelecek olan ve hatta yayınlanan örnek sorular içerisinde de bulunan arkadaşlar bir diğer özelliğimiz de bizim ne? Klonlama. Şimdi klonlama arkadaşlar canlı klonlama olarak da gelebiliyor karşımıza, gen klonlama olarak da gelebiliyor. Bir canlıda bulunan arkadaşlar önemli bir ürünü sentezleyen bir genin o canlıdan alınıp taşıyıcı bir canlının DNA'sıyla birleştirilerek bir hücreye nakledilmesine ve bu hücrenin çoğaltılması işlemine biz ne adını veriyoruz? Gen klonlama adını veriyoruz arkadaşlar. Ve bunun yanında yine canlı klonlaması da ne yapılabilir? Yapılabilir. Şimdi bunun en güzel örneği 1997 yılında gerçekleştirilen bir koyunun arkadaşlar kopyalanması deneyidir. Şimdi ben burada onu arkadaşlar Dolly isimli koyunumuzun kopyalama aşamalarına bir bakalım arkadaşlar. Şimdi bakın burada arkadaşlar yapılan çalışmada aslında 3 tane koyun kullanılıyor. Birinci koyun, ikinci koyun, bu da üçüncü koyunum arkadaşlar. Şurada bir de benim üçüncü bir koyunum var. Aslında şuna üçüncü koyun diyebiliriz arkadaşlar. 3 tane koyun kullanılıyor. Şimdi bunlardan birincisi yumurta hücresi veren koyun arkadaşlar. İkinci koyunum arkadaşlar vücut hücresini veren koyun. Şimdi bakın arkadaşlar, çekirdeği alınmış olan yumurta hücresi ile vücut hücresinin çekirdeği arkadaşlar ne yapılıyor? Birleştiriliyor. Birleştirildikten sonra kaynaştırılıyor arkadaşlar elektroşok yardımıyla. Kaynaştırıldıktan sonra bir süre bekleniyor ve embriyo oluşuyor. Yani hücreler çoğalıyor ve embriyoyu meydana getiriyor. Sonra bu embriyolar arkadaşlar taşıyıcı olabilecek üçüncü bir koyuna ne yapıyor? Aşılanıyor. Aşılandıktan sonra da arkadaşlar Dolly isimli koyun, yani yavru koyun ne yapılıyor? Elde ediliyor arkadaşlar. Burada sorularda özellikle dikkat etmenizi istediğim şey şu arkadaşlar. Bir kere klonlama olayı eşeyli üreme değil arkadaşlar. Çünkü burada biz ne yapıyoruz? Aslında kopyalama yapıyoruz.
İkincisi dikkat etmemiz gereken noktada arkadaşlar oluşan koyun hangisine arkadaşlar genetik yapı olarak benzer diye sorular gelebiliyor. Arkadaşlar çekirdeği alınan, yani çekirdek ve DNA'sı alınan koyuna benzer. Burada çekirdek ve DNA hangi koyundan alıyoruz biz? İkinci koyundan alıyoruz. Bu yüzden oluşan arkadaşlar koyunumuz kime benzerlik gösterir? İkinci koyuna ne yapar arkadaşlar? Benzerlik gösterir. Özellikle sorularda buna dikkat edelim arkadaşlar. Evet, biyoteknoloji ve genetik mühendisliği konumuz da burada bitti arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.